Dostlar merhaba. Bugün biraz farklı bir konu konuşalım. Bugün, bugün bu ülkenin neden buralarda olduğunu ya da bir dakika neden başka yerlerde olmadığını anlatan bir yakın tarih programı yapalım. Osmanlı Devleti'nin o yıkıldığı zamanlar, Cumhuriyet'in kurulduğu zamanlar. Yani İmparatorluğun son yüzyılı ya da İlber Ortaylı hocamın kitabına ilham olmuş olan İmparatorluğun en uzun yüzyılı. O yüzyılı konuşalım. bin sekiz yüz otuz dokuzlardan başlayalım. Abdülmecitlerden, Abdülhamitlerden Atatürk'e kadar getirelim. Ne oldu? Bizim başımıza neler geldi? Neden bir devlet yıkıldı ve neden İlber Ortaylı'nın dediği gibi yıkılmadıysa format değiştirip farklı bir yola doğru gitti?
Yani kısacası Osmanlı'nın son yüzyılı nasıldı?
Osmanlı'nın son yüz yılı. Neden son yüz yıl oldu ve nasıl oldu? Ne üdüğünü ve nasılını Necip Fazıl'ın tabiriyle konuşalım. Ama önce sevgili dostlar gerçekten çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Yani abone sayımızda ciddi artış var. Doğru mu Enes?
Doğru abi.
Çok şükür, yani ne diyeyim ki var olun, iyi ki varsınız. Siz orada olun, biz burada olalım ki bu programlar devam etsin ama abonelik sayısını arttırmamız lazım. Yıl başında yüz bin gibi bir rakamı planlıyoruz. Allah izin verirse. Bu planımızdır. Hani Ertuğrul Gazi diyor ya, sefer bizden, zafer Allah'tandır. Bir sefere çıkalım, bir yüz bin yapmaya çalışalım sizlerle beraber. Olursa olur, olmazsa Allah'ın dediği olur. Bugün en uzun yüzyıl. Ne oldu da biz buralara geldik, bu hale geldik ya da istediğimiz, hedeflediğimiz yerlere gelemedik. Osmanlı Devleti bir savaşın kucağında idi. bin sekiz yüz otuzlu yıllarda Rusya ile savaşacak ya da bir dakika daha beteri kendi valisi olan Mısır'da yaşayan Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya bile sözünü geçiremeyecek durumda bir devlet idi. Ve bu devlet bir süre sonra denize düşen yılana sarılır misali Kavalalı Mehmet Ali Paşa ile baş edemeyince Rusya ile anlaştı. Bir süre sonra Rusya başına bela oldu, İngiltere ile anlaştı. Balta Limanı anlaşmaları, Hünkar İskelesi anlaşmaları Osmanlı Devleti'nin sonunu hazırlayan anlaşmalardı. bin sekiz yüz kırklar, bin sekiz yüz elliler, bin sekiz yüz altmışlar birbirinin aynı tekrarı biçimde savaş, mağlubiyet, aleyhte anlaşma, savaş, mağlubiyet, aleyhte anlaşma, yüksek vergi, hayat pahalılığı, çekilmez bir devlet biçiminde kar topu gibi yuvarlana yuvarlana ama büyüye büyüye kümülatif bir biçimde bin sekiz yüz altmışlara geldi.
Abi nasıl peki kendi valisini bile bir savaşta yenemeyecek hale geldi.
O hale geldi. Vali İstanbul'a kadar girebilecek duruma geldi. Ne büyük bir çaresizlik değil mi? Bir devlet için ne büyük bir çaresizlik. Bu hale geldi. Ordu yok, silah yok, mühimmat yok, teşkilat yok. Daha ötesi hayal kurabilen paşa yok.
Yeniçeriler de yok zaten.
Yeniçeri'yi zaten kaldırdı ikinci Mahmut. Ondan sonraki ordular düzenleyemedi. Hayal yok. Dolayısıyla Osmanlı Devleti bin sekiz yüz altmışlı yıllara böyle bir çaresizlikle girdi. Bir adam geldi. İyi bir adam. Şimdi bu masa sıfır çizgisi. Normal bir hükümdar ölçüsü şudur. Abdülaziz Han'ın seviyesi, çapı budur. Şimdi normal bir padişah bu kadarken, Abdülaziz Han bu kadarken biz niye bunu fark etmiyoruz söyleyeyim mi? Çünkü belki de kadrajdan elim çıkacak. Ondan bir sonra gelen Abdülhamit bu kadar. Abdülhamit Han'ın önünde ya da arkasında bulunmak büyük çaresizlik, büyük şanssızlık. Şimdi normal padişah bu, Abdülaziz bu. Fakat ondan sonraki Hamit gelse, böyle olsa parlak olacak. Ama böyle bir adam gelince gölgede kayboldu. Abdülaziz Han devleti kurtarmaya çalıştı. Banka kurdu, sermayeye ulaşmaya çalıştı. Devlet nizamnameleri düzeltti, vilayet nizamnamesi yaptı, akıllı valiler atadı, devleti yerli ve milli kadrolarla doldurmaya çalıştı ama olmadı, oldurmadılar. bin sekiz yüz yetmiş altı Mayıs'ında bir darbe oldu. Serasker Hüseyin Avni Paşa ve Mithat Paşa önderliğinde ipsizi sapsızı, siyonisti komünisti, ışığı gören ne kadar vatan haini şerefsiz varsa toplandılar. Abdülaziz Han'ın karşısında tek yumruk oldular ve bu darbenin sembol ismi Serasker Başkomutan Hüseyin Avni Paşa ve Sadrazam Mithat Paşa oldu. Darbe yaptılar. Darbenin sonucunda Aziz'i indirdiler. Dolmabahçe Sarayı'ndan aldılar. Topkapı Sarayı'na götürdüler. Çok soğuk bir saraydı Dolmabahçe. Abdülaziz'in ricası üzerine tahta bulunan yeğeni beşinci Murat onu Boğaz'da bulunan bugün Galatasaray Üniversitesi binası olarak kullanılan Feriye Sarayı'na koydular. Haziran bin sekiz yüz yetmiş altının başlarında iki bileğini de keserek şehit ettiler.
Öldürülen bir sürü padişah var da kanı akıtılıp öldürülen tek padişah değil mi?
Kanı akıtılıp öldürülen tek padişah Abdülaziz'dir. Fakat genç Osman da muhtemelen kanı akıtılmıştır. Yani boğacak kadar. Evliya Çelebi'ye pek inanasım gelmiyor da cinsel tacizde bulunacak kadar. Çelebi öyle söylüyor. Hatta bir dakika, ben öyle söylüyorum. Direkt söyleyeyim mi ne diyor Evliya Çelebi? Yeniçeri ağaları tecavüz etti diyor.
Genç Osman'ı, bir padişah.
Evet. Evet. Ben buna pek inanmıyorum. Pek olası görmüyorum. İnanmak istemiyorum. Bir de bir tek Evliya Çelebi bunu söylüyor.
Ki Evliya Çelebi'nin diğer yazdıklarına da sen çok inanmıyorsun.
Başkaları? Aynen öyle.
Biraz mübalağa, biraz atması fazla olmuş olduğu için. Kötü muamele yaptıkları hakikat. İşkence yaptıkları doğru. Bu noktada belki kanı akıtılmıştır genç Osman'ın. Yani bir tek boğulma olmamış, başka bir bıçak darbelerine maruz kalmıştır diye düşünüyorum.
Ama belki kesin değil.
Tabii belki diyorum. Ama Abdülaziz kesin, bilekleri kesildi. İntihar süsüyle şehit edildi.
O yüzden tek kabul ediliyor.
Abdülaziz'den sonra çapsız bir adam geldi. beşinci Murat. Bu kadar işte.
Deli olan mıydı o?
Akli melekeleri hükümdarlık yapmaya elverişli değil dedi rapor alan. Deli demeye de dilim varmıyor. Bizim yöneticimiz ya, dilim varmıyor. Böyle diyor doktorlar. Akli melekeleri hükümdarlık yapmaya yetmiyor. Ne diyorsan de. Sonra Ağustos bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinde yıkılmış, bitmiş, tükenmiş, moratoryum ilan etmiş, konkordato ilan etmiş, dış borçlardan dolayı iliği kemiği sömürülmüş, ben bittim artık, iflas ettim demiş bir devletin başına Abdülhamit geçti. Abdülhamit videosunu bir koysana.
Koyarım abi. Dört tane videosu var Abdülhamit'in.
Link olarak. Evet, o, o videoları koy da bu, bu videodan sonra onlar izlensin. Ben orada çok detaylı biçimde Abdülhamit dönemini anlatacağım. Bu programda o kadar detay vermeyeceğim. Akarken giderken önümüze çıkıyor Abdülhamit. on yılda tahta çıktıktan sonra onuncu yılda Düyun-u Umumiye adı verilen ve Cağaloğlu'nda kurulmuş Alexander Vallaury imzalı bir binada hizmet veren bir binada dış borçlar ödendi. Bitmiş, tükenmiş bir esnaf ne olur da on yıl sonra Türkiye'nin en büyük yedi şirketinden biri olur. Bir dükkan düşün, batmış, bitmiş, tükenmişsin. on yıl sonra en büyük yedi devlet arasına giriyorsun. Nasıl bir şey?
Büyük bir başarı.
İşte o büyük bir başarı olarak tarif ettiğim büyük başarının sahibi Abdülhamit Han'dır. Hazineyi çoğalttı. Hicaz Demiryolu ile Anadolu'nun her yerine tren götürdü. Tren şu çizgiden şu çizgiye, tren böyle gitmiyor. Tren bu çizgiden bu çizgiye şöyle gidiyor.
Uğraya uğraya her yere.
Her yere uğraya uğraya bitiriyor, bitiriyor.
Onu bitirebiliyor mu?
Bitiriyor. Bitiriyor ve ya bitiyor da o değil, ondan sonra bitiyor. Ve ulaşıyorlar her tarafa. Abdülhamit Han bu devleti imar etti. Bu devleti mimar etti. Bu devlete para pul kazandırdı. Bu devletteki insanlara dik yürümeyi öğretti.
Peki ben bir şey soracağım Abdülhamit'le ilgili.
Tabii ki.
Şimdi bilmediğim için soruyorum. Abdülhamit sevilmeme sebebi bazı insanlar sevmiyor.
Evet.
Bazı insanlar, bazı tarihçiler de çok abartıldığını söylüyor. Yani sıradan bir padişahtan bir tık üstü diyor.
Evet.
Bunun sebebi ne abi? Hani yaptığı kötü şeyler de var demek ki.
Ya bu ülkede Abdülhamit Atatürk ve Atatürkçülere karşı gösterilen, sanki teze karşı antitezmiş gibi anlatılan bir adam.
Atatürk'le kıyaslanan adam.
Evet. Halbuki dönemleri farklı. Yaşadıkları hayat farklı. Yani kıyaslanmaması gereken bir adam. Abdülhamid'in kıyaslanması gereken aynı zamanda Almanya'yı idare eden Otto von Bismarck olabilir. Hükümdarla hükümdar. Hükümdarla bir komutan nasıl kıyaslanabilir? Atatürk bir komutan, Abdülhamid bir padişah ve Atatürk Abdülhamid döneminde yüzbaşı, hayatı boyunca hiç Abdülhamid'i görmüş müdür bilmiyorum.
Yetkisi yetmez.
Yüzbaşı ancak selam vermiştir. Abdülhamid'i görünce ancak Atatürk Tutmuştur nefesini ve selam vermiştir. Bundan da öteye gitmemiştir. Şimdi böyle iki tane adamı kıyaslamak yani hakikaten biraz enteresan bir duygu olsa gerek, kıyaslanmaması gerekiyor. Abdülhamit Han otuz üç yıl boyunca, tahta bulunduğu otuz üç yıl boyunca bir kere bir, İsrail'in kurulamayacağını bütün dünyaya anlattı. İki, Ermenistan'ın kurulamayacağını bütün dünyaya anlattı. Üç, Türkiye'den toprak kopartılamayacağını. Ha bak bir de böyle bir şey var ha. Abdülhamit hiç toprak kaybetmedi. Olur mu ya? Kaybetti. Yani tabii ki kaybetti yani.
Ama toprak satmadı.
Toprak satmadı ama savaşlarda kaybetti. Şimdi işte Kıbrıs elimizden Abdülhamit devrinde çıktı. Ama bu adam Kıbrıs anlatırken Lozan programında, hadi bir de Lozan koy böyle. Lozan programında Lozan Antlaşması'yla biz Kıbrıs'ı kaybettik dedik. Ama şimdi Abdülhamit diyorum. Kendi kendimi yalanlamıyor muyum?
Ya birinde şey oldu demiştin çünkü.
Hadi.
Abdülhamit'ten zorla aldılar. Lozan'da biz verdik.
Heh. Abdülhamit devrinde gasp, Lozan devrinde o gaspı tanıyıp biz verdik. Ben seni dövüp elindeki cep telefonunu alırsam bu hırsızlık olur, gasp olur. Hukuki olarak karakola gittiğimizde o telefonun sahibi kim?
Benim.
Sensin. Peki o telefonu bana yazılı bir biçimde bu I M E I numaralı telefon Ahmet Anapalı'nındır hediye ediyorum dersen, sonra karakola gidip bu telefonu aldı dersen ne olur?
Senin olur telefon.
O telefon benimdir. Çünkü senin kapı gibi imzan var. Kıbrıs'ı Abdülhamit'ten zorla aldılar. Lozan'da biz bu zorla almayı kabul ettik. Arasındaki fark budur.
Birazcık mecburiyet vardı galiba ama değil mi orada?
Lozan'da mı?
Aha.
Zorlarlarsa olmayabilirdi. Zorlarlarsa Kıbrıs Türk Cumhuriyeti daha erken kurulabilirdi. Kıbrıs'ta Türk varlığı bin dokuz yüz altmışlara kadar reddedildi Lozan gereği. Çünkü Lozan'da Kıbrıs'ta Türk yok. Kıbrıs İngilizlere verdik. İngilizler de Yunanlılara verdi. Türkler de orada gizli vatandaş. Biz savaşarak aldık. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı.
Ayşe tatile gitti.
Tabii başında kim var ülkenin? İki kişi idare ediyor. Bülent Ecevit ve Necmettin Erbakan. İki ismin ortak yaptığı bir operasyonla, ama Necmettin Erbakan sanki biraz daha ön planda o operasyonda. Biz Kıbrıs'ı aldık, yarısını aldık. Lozan'a rağmen aldık biz Kıbrıs'ın yarısını. Lozan'da Kıbrıs'ın tamamı gitti elden. Biz sonra savaşarak yarısını aldık. Bu Kıbrıs'ın alınması mesela Abdülhamit devrinde elden çıkma. Değil mi? Çıkma değil mi?
Çıkma.
Evet. Hiç toprak kaybetmedik. Doğru olmasa gerek yani. Abdülhamit bu ülkeyi imar etti, düzeltti. Ülkenin bölünmez bütünlüğünü bir yerde korudu. Yani bir yere kadar koruyamadı.
Gücü yettiği kadar.
Bir yerde korudu. İsrail'i kurdurmadı, Kürdistan'ı kurdurmadı, Ermenistan'ı kurdurmadı. Bu ülkedeki hainlere şan, şöhret, makam, mevki vermedi. Abdülhamit Han Böyle bir durumda otuz üç yıl ülkeyi idare ettikten sonra artık Abdülhamit Han'la beraber bu ülkenin bölünemeyeceği anlaşıldı ya. İmparatorluğun o son yüz yılı sanki biraz daha uzayacak gibi olunca darbe yapmak zorunda kaldılar. Önce suikast olmadı. Zehirleme operasyonları olmadı. Ve kendi içinde tıpkı on beş Temmuz gibi kendi içindeki askeri yapılarla, gazetelerle, algı operasyonu yaparak, öğrenci yürüyüşleriyle, gezi operasyonları gibi öğrencileri yürüterek, parklarda insanları yatırarak bir sürü operasyonlarla Abdülhamid'i algısını kötü adama çevirdiler. Abdülhamid artık ülkede sevilmeyen ve istenmeyen adam oldu. İnşallah bu ülke bir daha öyle zor günler geçirmez. Ardından Abdülhamid'i beş kişi Yıldız Sarayı'nda hal ettiklerini söylerken Abdülhamid onlara dedi ki, beni tahttan indiriyorsunuz ya. Eyvallah. Ama beni indiren sizler benden sonra bu ülkeyi on yıl daha idare edin. yüz yıl idare etmiş gibi sevinin dedi. Abdülhamit bin dokuz yüz dokuzda tahttan indirildi. on yıl sonra kaç olacak?
bin dokuz yüz on dokuz.
bin dokuz yüz on sekiz yılında bu ülke yıkıldı. Mondros Ateşkes Antlaşması'yla otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros'la ülkenin her santimi işgale uğradı. Sen nerelisin?
İzmit.
Kocaeli, Gebze, Yunan ve İngiliz askerleri doluydu. Yani on yıl olmadı. dokuzuncu yılda bu ülke işgal gördü Abdülhamit'ten. Ve Abdülhamit indirildi. Yerine biraz basiretsiz, biraz korkan, biraz tecrübesiz, dede lakaplı, Pamuk Dede lakaplı, Dolmabahçe Noteri denilen Sultan Mehmet Reşat geçti.
Dede.
O dönem Sultan Mehmet Reşat dönemi değil de İttihat ve Terakki dönemi gibi anlatmamız gerekiyor. İttihat ve Terakki'nin içinde hain yok. Bir kere onu söyleyeyim. Hain tabii ki var. Şerefsizin ve hainin olmadığı bir oluşum mu var dünyada? Yok. Tabii ki var. Hain de var, şerefsiz de var. Ama her yerde olduğu kadar var. İttihat Terakki'nin tepesindeki çatı isimlere baktığımızda hepsinin ortak noktası vatan sevgisi. Seviyorlar vatanlarını. Hepsinin ortak noktası Abdülhamit okullarında okumuşlar. Hepsinin ortak noktası çok zeki değiller. Ortalama zekaya sahipler. Bu kadar zekaları var ama bu kadar cesaretleri var.
Hatta Atatürk de bir dahil oluyor gibi içlerine ama şey diyor, emelleri çok bana uymadığı için ayrıldım gibi bir şey diyordu.
Hah. Giriyor, diyor ki bu adamların diyor dertleri kendi koltuk sevdaları diyor ve ayrılıyor. O da giriyor bir süre. Ve benim İttihat ve Terakki hakkında yaptığım eleştirileri Atatürk de yapıyor bu arada. O da benim gibi düşünüyor. İttihat ve Terakki hakkında. bin dokuz yüz dokuz ile bin dokuz yüz on sekiz yılları arasını, yani Sultan Mehmet Reşat devrini, yani dokuz yıllık zamanını, Reşat demeyelim de İttihat ve Terakki diyelim. Enver, Talat ve Cemal diyelim.
dokuz yıl mı yönetiyor Mehmet Reşat?
dokuz yıl yönetiyor.
Vahdettin ne ara yönetiyor?
dört yıl. bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi iki.
Ha, yıkılmadı ama yıkıldı.
Evet. Sana bir soru. bin dokuz yüz dokuz ile bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında Almanya Berlin'den kalkan ve İstanbul'a gelen bir trende kalkış yeri neresi yazmalı?
Berlin.
Almanya, Deutschland.
Tabii, evet.
Varış yeri
Osmanlı, İstanbul.
Enverland yazıyor. Deutschland, Enverland.
Enver'in ülkesi.
Evet, Alman ülkesi, Enver ülkesi. O kadar Enver her tarafı ele geçirmiş ki ülkenin adı Enverland.
En azından orada öyle tanıyorlar.
Deutsch. Tabii Deutschland, Enverland. Trenlerde böyle yazıyor. Trenlerde Enverland yazıyor. Enver Paşa, Talat Paşa ve Cemal Paşa, yani üç paşalar, Sultan Vahdettin'in tabiriyle baba, oğul ve kutsal ruh bu ülkeyi uçuruma doğru ya da yavaş yavaş adım adım plansızlıktan götürüyorlar.
Üç paşalar.
Ve bin dokuz yüz on sekiz tarihinde artık ülke yıkılıyor. Ama sebebini söyleyeyim. Girmememiz gereken bir cepheden girmemiz gereken bir savaşa giriyorlar. Abdülhamit diyor ki Birinci Dünya Savaşı bir deniz savaşı. Denizlere hakim olan bu savaşı kazanır. Denizlere hakim olan da İngiltere.
Atatürk gibi düşünüyor değil mi o da?
Evet, o da öyle düşünüyor. Evet ya, hakikaten öyle bak, düşünüyor şimdi. Abdülhamit ile Atatürk'ün ortak noktası ikisi de İngilizlerle işbirliği yapılmasının gerekli olduğu. Çünkü İngilizler bu savaşı kazanacak diyor. Bu bir ileri okumaktır, öngörüştür.
Zaten o dönemin en güçlü ülkesi İngiltere değil mi?
İngiltere tabii, yani denizlerin hakimi İngiltere ve süper güç. Bugünkü Amerika, o günkü İngiltere. Diyor ki Abdülhamit, savaşa girin. Gireceksiniz tabii. Çok da romantik olmaya gerek yok. Bir dünya savaşı varsa gireceğiz, kabul. Ama bu savaşa İngiltere'nin olduğu safta girin. Karşısında girmeyin. Mağlup olacaksınız diyor. Fakat Alman hayranı Enver Paşa, detaya girmeyeceğim, bir programda anlattım. Almanya'dan satın almış gibi gösterdiğimiz Goben ve Breslav gemileri Amiral Chason önderliğinde Yavuz ve Midilli ismiyle Rusya'nın Sivastopol limanını bombalayınca biz savaşa girdik. üç Kasım bin dokuz yüz on dörtte savaşa girdik. Ne tesadüf. Ve her cephede, Çanakkale ve Kutülamare hariç her cephede, her savaşta ağzımızı burnumuzu kırıyorlar. Bizi mahvediyorlar. Ve biz bu savaşı mağlup hallediyoruz. Artık devlet yıkıldı. Yıkılmak üzere demiyorum ha. Yıkıldı. Sadece gölge bir saltanat ve hikayeden bir hilafet var. Atatürk'ün kaldırdığı hilafet hikayeden bir hilafet. Atatürk'ün hilafeti kaldırılmasını tasvip ediyor muyum? Kesinlikle etmiyorum. Edilir mi ya? Hilafeti kaldırmak çok zararlı bir şey. Çok kötü bir şeydir ve kaldırıldı. Ama bak diyorum ki tırışkadan nameler bir hilafetti diyorum. E peki ne kardeşim? Var olan hilafeti beğenmiyorum. Hilafetin kaldırılmasını da kabul etmiyorum. Peki ne diyorsun Ahmet? Söyleyeyim mi? Hilafetin güçlendirilmesi gerekiyordu. Bütün İslam ülkelerini kendimize bağlamamız gerekiyordu. Papalık kaldırılsın deniyor mu? Papalığın kaldırılması Avrupa'da gündemde mi?
Değil.
Değil.
Ama bizde daha yeni kurulmuş bir oluşum vardı ya, belki onun etkisi, hani hilafetin olması Cumhuriyete hep bir tehdit olmayacak mıydı?
İşte laik cumhuriyete tehdit ama İslamcı bir cumhuriyete silah. Anladın mı?
Ben laik olmadığım için, laikliği tasvip etmediğim için, laikliği beğenmediğim için, kendimi laik olarak ifade etmediğim ve asla etmeyeceğim için, kendimi hayatımın sonuna kadar İslam'ı yaşayan, çok büyük laf oldu, geri aldım. İslam'ı yaşamaya çalışan, hayatına İslam'a göre uydurmaya çalışan, uyduran değil ha, beylik laflar etmem. Allah diyor ki Kur'an'ında, yapmadığınız şeyleri niye yapıyor gibi söylüyorsunuz. Nasıl söylemiş Allah? Bugün anlatıyor mu?
Anlatıyor.
Herkes uçuyor. Herkes atlıyor zıplıyor, doğru mu? Herkes ideal Müslüman anasını satayım. Bir tek biz günahkarız bu ülkede. Allah diyor ki yapmadığınız şeyleri neden yapıyor gibi anlatıyorsunuz. Bu yüzden ben İslam'ı yaşayan demiyorum kendim için. Yaşamaya çalışan, bazen de yaşayamayan ha. Şimdi kim ya, Allah dinliyor bizi yani. Hilafetin olmasını istiyorum kardeşim. Bugün de hilafetin kurulmasını, bu ülkede hilafetin bir daha var olmasını istiyorum. Gönlümden geçen budur. Ancak Atatürk'ün kaldırdığı hilafet de tırışkadan nameler bir hilafetti yani. Yani olmayan bir hilafetti. Öyle bir hilafet olmaz. Uyduruk bir hilafet. Ne lan bu? bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'de ben savaşıyorum. Karşımdakiler kimler? Bangladeşli Müslümanlar. İngiliz askerleri. Kandırmışlar zavallıları. Hilafet olsa kandıramayacaklardı. Hilafetin elinin o kadar ileriye gitmediğini, ümmeti kapsamadığını anlıyorum ben burada. Ve bin dokuz yüz on sekiz yılında parça parça olduk. Santim santim her yer bölündü. Kayseri, Konya, Ankara bölgesi hariç ulan Şamaroğlan'a döndük ya her taraf. Benim doğup büyüğüm İstanbul gitti. Benim kütüğümün, nüfus kaydımın bulunduğu Samsun İngilizlere gitti. Yani her yer gitti. Bir şey olması gerekiyordu küllerinden bir daha doğması için. İşte Sultan Vahidettin kendi koltuğunu, kendi hanedanını, kendi saltanatını yok farz ederek bir adama sırtına inanılmaz bir yük verdi, inanılmaz bir yetki verdi ve hadi git dedi. Gerektiğinde bana da itiraz et ama hadi git. Ya Enes ya, bir programda da Sultan Vahdettin konuşalım mı?
Zaten padişahlar yapıyoruz ya abi illa. Belki daha erken sırası gelmeden yaparız.
Olabilir, doğru söylüyorsun. Mustafa Kemal serisinde milli mücadelede Vahdettin konuştuk ama Vahdettin'i Atatürk'le paralel giderken konuştuk.
Hiç ayrı konuşmadık bağımsız biri olarak.
Hiç Vahdettin hayatını konuşmadık. Konuşalım. Nasıl bir hayat yaşamış onu da konuşalım.
Olur abi.
Sultan Vahidettin bir adamın sırtına dağlar gibi yük yükledi. Vatanı kurtar dedi ya. Enes, vatanı kurtar. Nasıl bir şey ya bu?
Çok zor. Ha, kabul etmesi de çok zor.
Evet, vatanı kurtar dedi. Sana bu yetkileri veriyorum dedi. Falanca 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 adamları sana bağladım. Filanca falanca filanca fişmanca adamlar senden emir alacak. Filanca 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 yerlere git, orada sana aittir dedi. Her yeri doldurdu. Bütün görevi yaptı. Bütün işleri yaptı. Mustafa Kemal'i görevlendirdi ve gitti. Anlattım ama konusu geçti. Bir dakikada bir şey anlatayım. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Cuma. Yıldız Hamidiye Camii'nde Cuma namazı kılınmış. Mustafa Kemal Hamidiye Camii'nin bahçesindeki faytona binmiş. Galata iskelesini rıhtımına giderken Sultan Vahdettin de faytona binmiş. Yıldız Hamidiye Camii'ne girmiş. Kapıda Hürriyet gazetesini çıkartan Sedat Simavi'nin babası Osmanlı Sarayı'nın son mabeyincisi Lütfü Simavi ve son serkarini yani son başkatibi Ali Fuat Türkgeldi bulunuyor. Biri burada, biri burada. Kapı açık. Sultan Vahdettin giriyor. Lütfü Simavi'nin söylediğini Ali Fuat Türkgeldi kitabında yazıyor. Görüp işittiklerim kitabın adı.
Osmanlı Sarayı'nda görüp işittiklerim.
O, evet evet. Osmanlı Sarayı'nda görüp işittiklerim kitabın adı. Kapı açılır. Sultan Vahdettin girer. Günlerdir, haftalardır, aylardır güldüklerini, güldüğünü görmedikleri Sultan Vahdettin'in otuz iki dişi birden dışarıda kahkahaya yakın bir tebessümle gülerek saraya girdiğini görür. Lütfü Simavi sorar. Hürriyet'in mimarı Sedat Simavi'nin babası. Lütfü Simavi so- sorar. Sultanım hayrola? Çok mutlu görünüyorsunuz. Allah neşenizi daim etsin. Ne oldu? Mustafa Kemal'in Samsun'a çıktığı gün oluyor bu olaylar. Çıktığı gün yanlış oldu. Çıkmak için Bandırma'ya bindiği gün oldu. Sultan Vahdettin diyor ki bugüne kadar piyonları, fili, atı, veziri gönderdim. Bugün de şahı gönderdim. Artık oyun başlayabilir.
Mustafa Kemal için diyor değil mi bunu?
Evet. Şimdi soru. Vezirleri, filleri anlaşılıyor ki diğer komutanları da göndermiş. Samsun'a yani Anadolu'ya milli mücadeleyi başlatmak için çıkan ilk paşa Mustafa Kemal değil. Son paşa Mustafa Kemal. Mustafa Kemal'den sonra artık paşa sevkiyatı kalmıyor. Kapanıyor. Son paşadır Mustafa Kemal. Ve diyor ki Vahdettin'de fili, veziri, kaleyi gönderdim. Bugün de şahı gönderdim.
Ben peki bir yerde gördüm ama bilmediğim için soruyorum. Enver Paşa'yı da göndermek istiyor ama gitmiyor gibi bir olay var mı?
Yok, Enver Paşa o an zaten yurt dışında kaçmış. Birinci Dünya Savaşı'nı kaybedince Kasım bin dokuz yüz on sekizde kaçtılar.
Gitmeyen paşa var mı?
İttihat ve Terakki'nin tepesinde bulunan herkes kaçtı. Bütün hepsi gemilere bindiler ve kaçtılar. Ve imparatorluğun en uzun yüzyılı artık bir uzun yüzyıla daha girmeye başladı. O da Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki Kurtuluş Savaşı süresidir. Bu millet dört yıl daha savaştı. dört yıl Birinci Dünya Savaşı, dört yıl Kurtuluş Savaşı. bin dokuz yüz yirmi ikinin altı Ekim'inde İstanbul'u kurtararak final yaptı. Artık ondan sonra savaşsız. Bugün de savaşsızız değil mi? O günden başlayan savaşmama süreci bugüne kadar devam ediyor.
Gerçi biz hep savaşmışız ama abi hani büyük savaş olmamış hiç.
Evet. Aynen öyle. Doğuda yapılan ne kardeşim? P K K'da yaptığımız ne? Savaş. Ve bu imparatorluğun son yüz yılı devam ediyor. Bir şey söyleyeyim mi? İHA'lar ve SİHA'lar tankları, uçak bataryalarını, top torpidolarını, füzeleri bitirdi, çöp yaptı. İHA'lar ve SİHA'lar imparatorluğun son yüzyılın milli mücadele anlamında Türkiye'nin lehine yaptıkları son faaliyetlerdir. Ve Allah daim etsin. İmparatorluğun son yüzyılı bitmedi. Devam ediyor. O gün bin dokuz yüz on beşte Çanakkale'den girmeye çalışan, o gün İstanbul'u işgal eden, o gün Ege'de katliam yapan İngilizler, Fransızlar, İtalyanlar, Yunanlılar, velhasılı kelam, Batı medeniyeti bugün de İdlib'den, Afrin'den, Cerablus'tan giriyorlar. Bugün de Kürdistan'ı kurmak için P K K'yı kurdular. Bugün de terör oldular, tepemize yağdılar. Bugün de canlı bomba olup Taksim Meydanı'nı bombaladılar. Bugün hala son yüzyıl Devam ediyor. Ne zaman bitecek Allah bilir. Allah bu ülkeye, bu vatana, bu millete kötülerle mücadele edecek azim ve kuvvet ver. Allah'a emanet olun.